Evet. T R T Haber, T G R T Haber veya Now. Hiçbiri bizi yansıtmıyor. Neden kendi haber sitemizi açmıyoruz? R W F Haber. Bir yazılım geliştiricisi olarak R W F Haber web sitemizi açmaya karar veriyorum. Bu web sitesini Node.js ve frameworkleri olan VueJS ve Nuxt.js ile geliştirmeye karar veriyorum. Hemen projemizi oluşturuyor ve gerekli kütüphanelere yüklemeye koyuluyorum. Kullanacağım temel kütüphanelerden olan Axios ve dotenvm paketlerini yüklemek için terminale yazıyorum. Nuxt.js projesi geliştirdiğim için belirli bir dosya düzenine uymam gerekiyor. Çünkü Nuxt.js belirli klasörlere yerleştirilen dosyaları otomatik olarak algılıyor ve uygun olarak işliyor. Ben de bu prensibe uyuyor ve dosyalarımı klasörlerime uygun koşullarda yerleştiriyorum, oluşturuyorum. Gizlilik ve güvenlik sebebiyle N V M dosyasını tanımlamam gerekiyor. Nuxt.js'de config olarak bunu tanımlıyorum. İlk olarak sayfama bir header yapısı oluşturuyorum. Sayfamda görünmesini istediğim header yapısı koyu renkte ve konumu sabitlenmiş bir pozisyonda olmasını istediğim için gerekli tasarımı gerçekleştiriyorum. Header oluştururken direkt olarak sayfama değil, önce layout bileşeninde oluşturuyorum ve daha sonra sayfama export ve import işlemleri yapacağım. Header'da görünmesini istediğim bir web sitesi logom var. Bunu ekliyorum. Görünmesini istediğim logo public klasörü içerisinde statik olarak bulunuyor. Logonun style yapısını da yazıyorum ve haricen Nuxt.js'te NuxtLink properties'ini kullanarak bir yönlendirme yapmadan U R L'e ekleme yapıyorum. S S R şeklinde çalıştığı için Nuxt.js bir sayfa yenilemesi yapmadan yönlendirme sağlayabiliyor. Header'ımın sağ tarafında görünmesini istediğim ve T R T Haber'den esinlendiğim bir hava durumu yapısı var. Select box şeklinde options'lara A P I'den gelecek şehirleri tanımlayarak NuxtLink ile tıklama sonucunda gerekli sayfaya yönlendirme sağlayacak bir yapı yazıyorum. Footer'ı bir farklı sayfamdan kopyalayıp yapıştırıyorum. R W F Development ile R W F Haber web sitesini yazılım geliştirme süreçlerini sizinle paylaşmak için video haline getirmeyi hedefliyorum. Yazılım geliştirme günlüklerinin ilk günü bu şekilde. Planladığım ilk günkü geliştirme sonuçları bu şekilde. Web sitemizin header'ı ve footer'ı aktif halde.